Merhaba sevgili kardeşlerim. Yeni bir dersle, yeni bir videoyla birlikteyiz. Şebeke karakterlerinden endüktans üzerinde duruyoruz. Başlayalım. İçinden akım geçen bir iletkenin çevresinde manyetik alan oluşur malumunuz. İçinden akım geçen iletkenin çevresinde manyetik alan oluşur. Bu manyetik alan eğer değişkense iletken üzerinde zıt elektromotor kuvvet oluşturarak iletkenin alternatif akıma olan direncini artırır. Bu etkiye endüktif reaktans etkisi diyoruz. Endüktif reaktansın simgesi XL'ydi malumunuz. Endüktif reaktans gerilim düşümü oluşturur. Fakat güç kaybına neden olmaz. Evet. XL'mizin formülünü tekrar yazalım. Unutan kardeşlerimiz için hatırlatma olsun. XL eşittir 2 pi F L. Yani frekans arttıkça sevgili kardeşlerim endüktif reaktansımız artıyor. DC'de frekansımız 0, endüktif reaktanstan söz etmiyoruz. Evet, devam ediyoruz. Hatların endüktansı, hatların bir veya 3 fazlı oluşları, hat iletken düzenleri, iletkenler arası mesafe ve iletken yarıçaplarına bağlı olarak değişir. Örneğin bir fazlı hatlarda hattın 1 kilometresinin endüktansı şu formülle bulunur. Evet. Rengimizi değiştirelim. İletkenler arası mesafemiz D. İletkenler arası mesafe distance D. İletkenin yarıçapı R. Evet. D'nin R'ye oranının logaritmasını alıyoruz. 4.6 ile çarpıyoruz. Üstüne 0.5 ilavesi yapıyoruz. Daha sonra hepsini de 10 üzeri eksi 4 ile çarptığımız zaman Henry bölü kilometre olarak endüktansımızı buluyoruz sevgili kardeşlerim. Devam ediyoruz. Gidiş dönüş hattı olarak bu sonuç 2 ile çarpılır. Sistem 3 fazlı ve simetrik ise her fazın endüktansı birbirine eşittir. Evet, her fazın endüktansı simetrikse eğer birbirine eşittir. 3 fazlı hat düzeninde iletkenler arasındaki mesafeler birbirine eşittir. Yani birinci iletkenle ikinci iletken arasındaki mesafe ikinci ile üçüncü arasındaki mesafeye ve hatta üçüncü ile birinci arasındaki mesafeye eşittir.
3 fazlı sistemlerde hattın kilometresi başına endüktif reaktans aynı bir fazlı sistemde olduğu gibi hesaplanır. İlk önce endüktansımızı hesaplıyoruz. Daha sonra da endüktif reaktansımızı aynen o şekilde hesaplıyoruz. Tekrar ediyorum sevgili kardeşlerim. D iletkenler arası mesafe açıklık. R iletkenin yarıçapı. İkisi de aynı birimde olursa formülde sorun yaşamayız. Evet. İkisi de aynı birimde olursa formülde sorun yaşamayız. Devam ediyoruz sevgili kardeşlerim. Ama kapasitansa geçeceğiz. Kapasitansı bir sonraki dersimizde işleyelim istiyorum. Evet. Bu video bu kadar olsun. Önümüzdeki videolarda görüşmek umuduyla hoşça kalınız efendim. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın.